Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bir AK Parti Cumhuriyet Halk Partisi maçında daha sizlerle birlikteyim. Ekrem İmamoğlu bu maçı tribünlerden takip edecek cezası sebebiyle. Her iki takımda da farklı oyuncular var. Oyuncu değişiklikleri var. Bakalım kim kazanacak, hep birlikte bunu göreceğiz. Takım tutar gibi olarak iyi seyirler diliyoruz. Tayyip Erdoğan'ın vuruşuyla maç başladı. AK Partililer faizin hızlı artması gibi maça hızlı başladı. Şimdi faiz sebep. Yandaşlar, troller, enflasyon sonuç. Kaptırdılar topu. Şimdi Mansur Yavaş, Cemal Engin Yurt. Söylemler, söylemleri gibi Hatay'la da hızlı çıktı. Şimdi Yiğidim Aslanım vurdu, gol. Çok erken bir gol, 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 gol. Yiğidim Aslanım Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir sıfır öne geçiriyor. Bu golle birlikte Ekrem İmamoğlu tribünden maçı takip ediyor ve bu gole çok seviniyor. Yiğidim Aslanım'ın golüyle birlikte ceza sebebiyle tabii ki İmamoğlu bu maçta oynayamamıştı. Bakın Engin Yurt getirdik, vurdu. Golü hızlı buldu Cumhuriyet Halk Partisi. Maç yeniden başladı. AK Parti büyük bir şokta. Şu anda troller, yandaşları gördü troller. Sol kanada doğru, sol bekte TÜGVA'cılar. Şimdi sığınmacılar ne yapacak? Sığınmacılar geriye döndü, ülkesine gitmedi. Şimdi enflasyon sonuçtan trollere, troller yandaşları gördü. Aralarında çok iyi bir bağ var trollerle yandaşlar arasında. Şimdi sığınmacılar, sığınmacılar trolleri gördü. Trollerin desteği var sığınmacılara. Şu anda Erdoğan uzaktan bir şut. Top dışarı çıkıyor. Erdoğan kendine de kızdı bu şutta fakat hemen kendisini toparladı. Sosyal Demokratlar var Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesinde. Şimdi uzun bir top Yiğidim Aslanım'a doğru. Çok sıkı bir mücadele var. Özgür Özel Mansur Yavaş'ı gördü. Şimdi Yiğidim Aslanım. Özgür Özel adayımı bırak. Özgür Özel dedi adayımı bırak. Şimdi Yiğidim Aslanım'a doğru. Cemal Engin Yurt kaleyi gördü. Çok güzel bir gol. Cemal Engin Yurt Cumhuriyet Halk Partisi'ni iki sıfır öne geçiriyor. Bir golü ve bir asist oldu Cumhuriyet Halk Partisi'nde Cemal Engin Yurt'un. C H P'liler nasıl seviniyor bakın. Gördüğünüz gibi. İşte golün tekrarı. Uzun bir top. Kafayla indirdi Yiğidim Aslanım. Bir şut geldi ve gol geldi.
AK Parti hala şokta. Dakikalar yirmi ikiyi gösterirken yandaşlar, faiz sebep, yandaşlar, troller, cemaatler. Şimdi enflasyon sonuç, sığınmacılar, TÜGVAcıları gördü. Çok sert bir müdahale var fakat hakem oralı bile değil, taç. TÜGVAcılar, enflasyon sonuç. Şimdi sığınmacılar iyi kaçtı. Sığınmacılar gidiyor. Sol kanatta sığınmacılar açtı ortasını, Erdoğan'ı görmek istedi fakat isabetsiz bir orta. Erdoğan sığınmacılara çok sinirlendi. Neden beni görmüyorsunuz diye. Şimdi cemaatler ileri çıktı o da. Savunmadan geldi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi kaptırdı topu. Köşe vuruşu olacak AK Parti'ye. Orta. Bir kafa. Top dışarı çıktı. Kale vuruşunu kullanacak Sosyal Demokratlarla C H P. Şimdi Yiğidim Aslanıma uzun bir top. A K P'de kaldı top. Yandaşlar. Faiz sebep. Troller. Cemaatler. Troller. Enflasyon sonuç. Şimdi TÜGVAcılar. TÜGVAcılar. Sığınmacılar. Sığınmacılar. Sığınmacılar TÜGVAcıları gördü. Bir orta. Kaçaklara doğru. Kaçaklar ne yapacak? İyi kaçacak mı? Şimdi Erdoğan'a bir doğru doğru top, bir şut. Top üstten dışarı gidiyor. Etkili geldi AK Parti. Savunmada da, savunma da AK Parti'de ileriye doğru pres yapıyor. Şimdi cemaatler. Faiz sebep. Uzun bir top gelmedi. Kaçaklar. İlk yarının bitmesi iki dakika var. Uzun oynamak istediler. Başarılı olamadı. Şimdi Yiğidim Aslanım geriye döndü. Mansur Yavaş. Özgür Özel. Adayımı bırak. Özgür Özel adayımı bırak dedi. Şimdi Yiğidim Aslanım. Yiğidim Aslanım'dan bir şut. Top dışarı gidiyor. İlk yarı bitiyor. İlk yarıda Cumhuriyet Halk Partisi iki, A K P sıfır. İkinci yarıda görüşmek üzere. Ve ikinci yarı başladı C H P'nin vuruşuyla. Cemal Enginyurt kaptırdı topu. Şimdi Erdoğan. Çok iyi gördü sığınmacıları. Sığınmacılar iyi kaçtı. Sınırdan iyi gidiyor. Şimdi sığınmacılar sınır, sınıra doğru yaklaşıyor. Sığınmacılar geldi. Açtı ortasını. Cumhuriyet Halk Partililer karşıladı. Şimdi atak var. Faiz sebep. Enflasyon sonucu göremedi. Şutu çekti. Fakat dışarı gitti top. Köşe vuruşu kullanılacak. Enflasyon sonuç topun gerisinde. Açtı ortasını. Kafa gelmedi. Uzaktan bir şut. A K P bastırıyor derken çok kritik bir şut. Kaçaklardan top dışarı çıkıyor.
Kale vuruşu kullanıldı. Dakikalar elli üçü gösterirken C H P iki sıfır önde. Şimdi Özgür Özel sandığı getir dedi. Adayımı bıraka bir pas. Savunma çıkardı. Faiz Sebep pres yaptı. Şimdi Erdoğan. Kaçaklar. Kaçaklar. Fuleli gitti. Sınıra yaklaştı kaçaklar. Şimdi yandaşlar. Faiz Sebep. Gelmedi top Erdoğan'a. Mansur Yavaş. Özgür Özel. Mansur Yavaş. Şimdi Cemal Engin Yurt. Geldi. Aldı TÜGVA'cılar. Troller. Yiğidim aslanım. Yiğidim aslanım. Burada yat, yatmıyor. İyi oynuyor. Şimdi Cemal Engin Yurt. Halk T V gördü. Halk T V'de. Şimdi adayımı bırak. Sandığı getir. Kafayla indirdiler. AK Parti'de kaldı top. Erdoğan. Bakalım neler yapacak. Erdoğan Silivri atacak adam aradı. Hayır. Şimdi Faiz Sebep. Yandaşlar. Faiz Sebep. Yandaşlar. Kaçaklar sınırda iyi kaçtı. Şimdi Erdoğan'ı gördü kaçaklar. Erdoğan'dan uzaktan bir şut. Çok etkili bir şut olmadı. Dakikalar seksen. C H P önde. Mitingler. Mitinglerden Engin Yurt'a. Şimdi Mansur Yavaş. Hücum hattında etkili Mansur Yavaş. Erdoğan gözleri, özür diliyorum, İmamoğlu gözleri yaş. Şimdi pozisyon var, bir şut ve top direkten döndü. Mansur Yavaş'ın şutunda top direkten dönüyor. İmamoğlu tribünde gözyaşlarıyla maçı izliyor. Çok mutlu gözyaşları, mutluluk gözyaşları bunlar. Şimdi Sözcü T V kafayla indirdi Halk T V'ye. Halk T V Sözcü T V değil, sandığı getiri gördü. Şimdi Sözcü T V adayımı bırak. Yandaşlar, maç bitiyor arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi iki sıfır kazanıyor. Bu maçla birlikte kanala da abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni maçlarda görüşmek üzere.